Böyle bir yer ve bu şekilde. Böyle bir yerde ve bu şekilde hayvancılık yapılmaz arkadaşlar. Az önce birkaç tane daha inek buradaydı. Kim bilir poşet yediler mi, yemediler mi? Bunlar komşunun malları. Yani şu dana yüz yüz otuz lira. Kurbanlık yapsan yüz elli lira, yüz altmış lira. Ama görüldüğü gibi çöp toplanmamış. Köpekler tarafından belki dağıtılmış olabilir. Köpekler tarafından dağıtılmasa hayvanlar tarafından dağıtılmış olabilir. Bu şekilde üretici ebesinin örekesini tersten görür. Yani geç kızım geç. Ben uzaktan gördüm. Benimkileri uzaklaştırdım ama nereye kadar? Geç yavrucuğum. Geç. Her yer poşet, pislik. Mera da öyle. Yani meraya çobana yemek götürüyorlar. Çoban alıyor. Yani mal mıdır nedir bunlar anlamış değilim. Çoban yediği poşeti meraya bırakıyor. Biraz da geri kafalı, beyinsiz olunca mesela sodayı içiyor adam veya kolasını içiyor. Şişesini oraya bırakıyor. O kadar rahatlar yani. O kadar rahatlar.